Şimdi ben İstanbul Üniversitesi bilgisayarmühendisliği mezunu olduğumdan dolayı konuşuyorum.
Harika. Çok iyi.
Evet, hatta, Sağ ol. Hatta ALES'ten 95 aldım.
Tebrik ederim.
95 ALES 95 aldım yani. O yüzden diyorum yani, hatta yüksek lisansa başvurdum, şimdi gene kabul edildim İstanbul Üniversitesi'nde de. Yani eğitim o yüzden önemli. Eğitim neden önemli dersin, işte eğitim o yüzden önemli. Şimdi İSMEK'ten sertifika almak var, bir de bu işin tahsilini yapmış olmak var. O açıdan söylüyorum. Hatta Amerika'da ilkokuldan itibaren çocuklara yazılım dersi veriyorlarmış, o derece.
Çok iyi. Ben ilkokul kısmına yetişemedim ama lisans eğitimimi MIT'de tamamladım.
Bastım o Harvard'ın karşıya hemen aşağı.
Harvard'ın. Evet.
MIT'de. Sonra yazılım
Sonra bir startup girişimim oldu. Onu geliştirip 3 milyona sattım.
3 milyon TL mi?
Dolar.
3 milyon dolara sattınız.
Evet.
Sonrasında ne yaptınız?
Şimdi yeni bir startup girişimim var. Mobile application üzerine. Onun için de İbrahim Bey'le görüşeceğim.